Oldu.
Abi devam etmez ama. Bak o gördüğün şeyler neler var?
Su gibi.
Koyunlarda. Bak o gördüğün şey ne? Yuvarlak. Hadi. Kotilodon değil mi?
Evet.
Heh, evet gördün mü?
Gördün mü gözüküyor.
İşte onlar öyle gözüküyor ultrasonda. Bak şu kaburgalar, bak görüyor musun?
Costa.
Kaburgaların aralarını görüyor musunuz?
Evet.
Kıçını döndürsün. Hareket etti. Gördün mü? Şu yavru. Onlar da kostaları, kaburgaları. Kafatası. Böyle bakalım. Bak kalp atımları.
Sırtı.
Bak şu kalp atımı. Şurada kaburgaların altına bak şimdi. Abla tanıdık gelmedi mi ses? Birkaç gün öncesinde kliniğimize muayene edilmesi için bir koyun geldi. Bu koyunu yeni almışlar. Aldıklarında da biraz yemede içmede problem olduğu için bir muayene ettirmek istemişler. Geldiklerinde koyunumuzu muayene ettik. Aynı zamanda gebeliğinden şüphelendiğimiz için bir gebelik muayenesi yaptık. Gebelik muayenesi esnasında koyun yavrusunun kalp atımlarını duyduğu an pür dikkat ultrasondan çıkan ses dalgalarını dinlemeye başladı ve dakikalarca o şekilde hiç kımıldamadan durdu. Normalde bir hayvanı böyle ultrasonla muayene ederken kolay kolay durmazlar ama bu sesi aldığı için o sesler demek ki ona tanıdık geldi ki çok güzel bir şekilde bize pozisyonda hiç sıkıntı yaratmadan durdu. Şu stetoskopu versen bana dinliyormuş gibi.